Dünya Superbike Şampiyonası'nda genel klasmanda lider durumda bulunan milli sporcu Toprak Razgatlıoğlu, sezonun İspanya'daki son yarışını 3. tamamlayarak 2025 Dünya Şampiyonluğunu kazanarak 3. kez kürsünün en üst basamağında yer aldı. Gelecek sezon MotoGP'de mücadele edecek olan milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Şimdi artık MotoGP'deyiz. 3. Dünya Şampiyonluğunu kazandıktan sonra hedefimiz tamamen artık MotoGP oldu. Yani ilk testleri açıkçası bekliyoruz. İnşallah her şey yolunda giderse 3 hafta sonra motosiklete bineceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Heyecanlıyız. Zorlu bir sene bizi bekliyor açıkçası. Yani çok zorlu bir sezon bekliyor. Yani herkesin büyük bir beklentisi de var. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Herkesin beklentisini birazcık kısmaları gerekiyor. Çünkü ilk sezon bizim için tamamen öğrenme yılı olacak. Daha sonrasında 2027'de asıl hedefimiz o zaman. Tabii en büyük hedefimiz burada en iyi Yamaha sürücüsü olmak. Çünkü Yamaha ile anlaştığımız için MotoGP'de en büyük hedefimiz o. Ama belki ilk seneden güzel şeyler başarabiliriz. Eğer öyle bir şey olursa hep beraber mutlu olacağız zaten ama ilk hedefimiz tabii ki de en iyi Yamaha sürücüsü olmak. Bu sezon başlangıcı çok iyi değildi. Açıkçası kötü başladık ama ilerleyen zamanlarda gerçekten geri dönüş yaptık. Son yarışımızı biliyorsunuz çok heyecanlı ve stresliydi. Pazar günü özellikle rakibimiz tarafından yarış dışı kaldık ama daha sonrasındaki ikinci yarışta sadece motoru finişe götürmemiz gerekliydi ve hiçbir sorun yaşamadan götürdük ve şampiyonluğumuzu ilan ettik. Bunu böyle birazcık hızlı geçtim ama gerçekten çok büyük emek var orada. Arka tarafta bizler stresin altında gerçekten zorlu bir gün geçirdik. Ama her şeye değdi. Çünkü şu an dünya şampiyonluğunu ilan ettikten sonra inanın arkaya baktığınızda sadece güzel günleri görüyorsunuz. Döktüğünüz terleri görüyorsunuz. Şampiyon olduğumuz için mutluyum. Tekrardan bir şampiyonluk getirdik ülkemize. İnşallah MotoGP'de bu şekilde olur.